Empati. otuz yedinci Bölüm. Yağmur yağıyor olmasa olaylar daha değişik hal alabilirdi. Ama o gece bir soğuk hava dalgası Pensilvanya'ya özellikle ağır bir hava getirmiş, yolları su basmıştı. Ve böylece Lazlo ile beraberindekiler otoyoldan çıkıp bir motele girdi. Uyumak için henüz çok erken olduğundan birer içki içmek için bara indiler. Manderville ile Brannigan televizyondaki maçı izlerken Lazlo düşüncelere dalmıştı. Birden yan masada titreyerek oturan kadının farkına vardı. Kadının belirgin kokusu onu kendine çekip dikkatini üzerinde toplamasına neden olmuştu. Ona doğru dönerken kadın da dudaklarına götürdüğü sigarayı yakmak için çantasından gümüş bir Zippo çıkarttı. Çakmağın alevi titreyen elinde sağa sola sallanıyordu. O sigarasından ilk nefesini çekerken Lazlo da kendini bırakıp zihnini açtı. Ağzında yuvarlanan duman ciğerlerine gidince kadın bir rahatlık duygusuyla zihinsel anlamda iç geçirdi. Bu karışım sanki nirvanaydı. Gerçekten de çok korktuktan sonra bir sigara yakmak gibisi yoktu. Lazlo kadını o kadar korkutan şeyin ne olduğunu bilmiyordu. Ama umurunda da değildi. Önemli olan kadının zihninde uğuldayan o olağanüstü histi. Ağzının suyu akıyor diye takıldı Brannigan ona. Gerçi onda ne bulduğunu da pek anlayamadım ama. İlgilendiğim o değil, dedi Lazlo, gözlerini, zihnini değil bakışlarını kadından çekerek. Sadece sigarası. Neden daha önce söylemedin ki? Brannigan iç cebinden bir paket Marlboro çıkarttı, kutuyu tıklattı, kapağını açtı ve Lazlo'ya uzattı. Al. Teşekkürler, dedi Lazlo. Altı ayı aşkın süredir sigara içmiyordu ama duyduğu yalın arzu karşısında çaresizlikle eski alışkanlığına geri dönecekti. Sigarayı dudaklarına götürmeden önce baş parmağıyla işaret parmağı arasında yuvarlayarak ezip yumuşattı. Sonra önündeki sigara tablasından aldığı eşantiyon kibritten bir tane koparttı. Kibritin ecza sürülü ucunu baş parmağıyla paketin fosforlu şeridi arasına alıp sürttü. Kısa bir puf sesinin ardından fosfor hafif bir tıslamayla alev aldı. Parlak alev kibritin gövdesini takip ederek aşağıya doğru inmeye başladı. Lazlo bir an için kibriti gözlerinin önünde tutup titreyerek dans eden alevin ve parmaklarına vuran ısının keyfini çıkardı. Sonra alevi sigarasının ucuna tuttu ve turuncular saçarak yanan tütünün dumanını içine çekti. Sigarayı ağzından çekti, kibriti üfleyerek söndürdü, kükürt kokusunu içine çekerken kibritin gri dumanının ince bir iplik şeklinde tavana doğru yükselişini seyretti. Yeniden dudaklarına götürdüğü sigaradan bir nefes daha aldı, duman ağzının içinde yuvarlanırken kanının nikotini ciğerlerinden emdiğini hayal etti.
Dumanı burun deliklerinden bıraktı. Sonra gözlerini yumdu ve sigaranın tadının, dokunuşunun, kokusunun, her şeyinin keyfini çıkartarak kendini bıraktı. Ne kadar süreyle öyle kaldığına emin değildi. Günler gibi gelmesine rağmen gözlerini açtığında dudaklarının arasından çektiği beyaz çubuğun uzunluğu ona aradan sadece birkaç saniyenin geçmiş olduğunu anlatıyordu. Ama sinir ileticileriyle birleşen nikotin o birkaç saniye içinde beyninde kimyasal bir tepkime başlatınca başka şeyler oldu. Lazlo uyandı. Ansızın yaşamının son iki ayıyla yüzleşen Lazlo dehşet içinde kalmıştı. Duygularını hiç beklemediği bir anda gerçek yüzleriyle görmüştü. Hepsi yapaydı. O barda iki duygusuz adamın, hayır askerin arasında ne işi vardı? Hele üç metre ilerisinde. Dönüp arkasına bakmamak için masanın kenarını sıkı sıkıya kavradı. Tam arkasında olmasına rağmen Lazlo o kızın bir süpernova yoğunluğuyla yandığını sezebiliyordu. Sigarasından bir nefes daha çekip dumanını üfledi. Beyaz bulut yüzünün etrafında dağılırken hiç kımıldamadan durdu. Herhangi bir tepki vermemesi gerektiğinin içgüdüsel olarak farkındaydı. Bunu yaparsa kız da onun farkında olduğunu anlayacaktı. Samantha, kızın onunla ilgisi olabilir mi? Elbette. Sigaradan derin bir nefes daha çekti, eliyle kasten kibrite çarpıp masadan düşürdü ve almak için eğildi. Doğrulurken hafifçe yana dönerek mekana göz gezdirdi. Kızı o zaman gördü. On metre kadar ilerisinde oturuyordu ve saçları sıkı bir at kuyruğu şeklinde toplanmıştı. İki yanında Lazlo'nun o ana kadar görmediği ama benzerlerini hissetmiş olduğu iki adam vardı. Tıpkı Brannigan ve Manderville gibi hiçbir duygu yaymıyorlardı. Kızın zihnini yokladı. Zonklayan bir üstünlük duygusuyla karışmış donuk bir bıkkınlık ve küçümseme vardı. Ona bakarken kız da dönüp gözlerini doğrudan üzerine dikti. Lazlo bir karar vermek zorundaydı ve bunu hemen yapması gerekiyordu. Kestiremediği bir zamandan beri onun etkisi altındaydı ve bir şekilde kontrolünden kurtulmuştu. İçinde kabaran zihinsel saldırı dürtüsünü zor da olsa bastırdı. Öyle bir şey yaparsa sadece onunla değil, Brannigan ve Manderville'la da boğuşması gerekecekti. Bir şeylerin ters gittiğini sezerlerse onu kontrol altına alırlardı. Sakinleşti ve kız tüm dikkatini onun üzerine odaklarken kendisi de bir dakika önceki hislerinin gerçekçi yankıları olduğunu umduğu duygular yaydı. Mutluluk, tatmin, kayıtsızlık.
Kızın varlığı ormanda hareketsiz durup yakınlarda kırılacak bir dal sesini bekler gibi bir süre daha zihninin etrafında oyalandı, sonra geçip gitti. Kızın zihinsel hapishanesinden nasıl olup da kurtulduğunu düşünen Lazlo sigaradan derin bir nefes aldı, külünü tablanın kenarına vurarak silkti. Ve bükülerek yükselen dumanı seyrederken bulmacanın son parçası yerine oturdu. Nikotin. Neden oydu işte. Beynindeki kimyasal tepkime bir şekilde kızın onun üzerindeki kontrolünü kırmış olmalıydı. Ve şimdi özgürdü. Ama ne kadar süre için ve nikotinin etkisi geçince ne olacaktı? Eskiden olduğu hale mi dönecekti? Yanan sigaraya baktı, kalbi hızla atarak bir nefes daha çekti. Nikotinin çok kısa bir yarılanma ömrü vardı. Birkaç dakika içinde etkisi geçmeye başlayacaktı. Fazla zamanı yoktu. Kayıtsız görünmeye çalışarak Brannigan'a döndü. "Şundan bir tane daha versene." "Elbette," diyen iri yarı adam paketi ona uzattı. "Al bakalım." Lazlo paketten bir sigara daha çekerken duyduğu rahatlama hissini gizlemeye çalıştı. Bu kez ön sevişme faslını atlayıp sigarayı çabucak yaktı. Derin bir nefes çekti. Tamamen kendine gelmeye başladığını hissedebiliyordu. Bunun nedeni mutlaka nikotindi. Daha fazlasına ihtiyacı vardı. Çok daha fazlasına hem de. Mekana hızla göz gezdirdi ve aradığı şeyi buldu. Yanlarından geçen garson kıza bakarken aklına bir şey gelmişti. Elini boş şişeye doğru sallayarak "Bu meret nerelere vuruyor be?" dedi. "Tuvalete gitmem gerek." Brannigan'la Manderville başını salladı. Ona aldırış ettikleri yoktu. Neden umursasınlardı ki? Kız ikisinden de çok daha güçlü bir bebek bakıcısıydı nasılsa. Lazlo hızla tuvaletlere doğru yürüdü. Kapının önünde durup bekledi. Yaşamının en uzun geçen iki dakikasından sonra garson kız göründü. Eteğini düzeltmekle meşgul olduğundan Lazlo uzanıp elini tutana kadar onun farkına bile varmadı. Duyduğu suçluluk hissine engel olamayan ama bunun tek şansı olduğunu bilen Lazlo daha önce bilinçli olarak hiç uygulamadığı bir şeye başvurdu. Kendini zorla başka bir zihnin haline soktu.